Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz desenli cam altılı çay bardağı takımı, altmış lira. Nehir altmış parça aile takımı, yedi yüz elli lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Standlı ve yedekli çok amaçlı tuvalet kağıtlığı, yüz on lira fiyatı. Tek kişilik yorgan ve yastık seti, üç yüz on beş lira fiyatı. yirmi dörtlü muffin kek kalıbı, doksan beş lira. Dörtlü çorba kasesi seti, her biri on beş santim boyutunda, toplam altmış beş lira. İkili sepet organizeri, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Yedili metal standlı porselen baharat takımı, iki yüz seksen beş lira. Çam şekerlik, otuz lira fiyatı. üç yüz altmış derece dönebilen ve su püskürtmeli sprey paspas, yüz doksan dokuz lira. İkili tuzluk seti, otuz beş lira. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, kırk santim boyutunda, altı yüz lira fiyatı. Seramik şekerlik, kırk lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. İkili kupa seti, yetmiş beş lira. Altılı kahve fincan takımı, iki yüz kırk lira fiyatı. Süzgeç, kırk lira. altı adet mutfak saklama kabı seti, toplam doksan beş lira. on iki parça çini desenli ve porselen tabaklı çay bardağı seti, toplam doksan beş lira. Dörtlü yüzde yüz silikon kırlent iç yastık seti, toplam altmış lira. Deri astarlı ve içi cepli fermuarlı omuz çantası, yüz yirmi lira fiyatı. Ev tipi bebek salıncak, yüz altmış lira. Kütahya porselen yirmi dört parça yemek seti, beş yüz kırk dokuz lira fiyatı. Alüminyum döküm tava, yirmi santim boyutunda, yüz on beş lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Gökkuşağı, bulut ve güneş modelli zirkon taşlı bileklik, yirmi beş lira. Grundig el mikseri, iki yıl garantili, iki yüz seksen lira. Velsoft sabahlık, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz otuz lira fiyatı. Mikrofiber elyaf yorgan, yüz seksen lira fiyatı. Oyuncaklı oyun minderi, yüz yirmi lira fiyatı. Çift taraflı pilates matı, yetmiş lira. Çift kişilik lastikli çarşaf ve iki adet yastık kılıfı, toplam yüz on beş lira. Yuvarlak banyo taburesi, yirmi dokuz buçuk lira. Şeffaf cam çerezlik, yirmi beş lira. Şafır termos, bir buçuk litre kapasiteli, yüz altmış lira fiyatı.
dokuz parça kahvaltı seti, toplam yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf takımı, seksen lira. altı adet mutfak saklama kabı seti, toplam seksen beş lira. Akrilik beş parça banyo seti, otuz beş lira fiyatı. Kapı önü paspası, otuz iki lira fiyatı. Tereyağı saklama yayma ve kesme aparatı, otuz lira fiyatı. iki katlı sunumluk, yetmiş lira fiyatı. Bulaşık kurutma matı, on dokuz lira. Kili yastık kılıfı, elliye yetmiş santim ölçülerinde, kırk lira. Emaye üç parça sahan seti, toplam üç yüz kırk lira. Kışlık yün patik, otuz lira fiyatı. Çapraz omuz çantası, seksen lira. Philips çelik su ısıtıcı, iki yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira. Gri renkli kadife kumaş örmek eşofman altı, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz on altı lira. Yedili porselen baharatlık, iki yüz kırk lira fiyatı. otuz iki parça altı kişilik kahvaltı servis takımı, toplam bin yüz doksan dokuz lira. Ortopedik ve katlanabilir tek kişilik visko yatak, yedi yüz doksan dokuz lira. Lahmacun ve pizza yapma makinesi, dört yıl garantili, dokuz yüz altmış lira. Çift kişilik battaniye, yüz seksen beş lira. Güveç fırın kabı, otuz üç santim boyutunda, kırk lira. üç adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, altmış beş lira. Karaca on parça tencere seti, sekiz yüz elli lira fiyatı. Pamuklu fırın eldiveni ve tutacak seti, toplam otuz lira. Ditsu elli sekiz inç Android televizyon, üç yıl garantili, altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Emsan tuzluk ve biberlik, elli lira. Şafır kesme tahtası, otuz lira fiyatı. Paşabahçe yuvarlak borcam tencere, altmış lira. Beyaz mutfak masası takımı, toplam iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Arzum multi blender seti, üç yıl garantili arkadaşlar, altı yüz lira fiyatı. Ahşap ayaklı hasır sepet, yüz kırk lira. on sekizli bardak seti, toplam yüz yirmi beş lira. altı adet saklama kabı seti, toplam altmış lira. Düzenleyici dört katlı metal banyo dolabı, iki yüz yirmi dokuz lira. Nehir sade altmış parça çatal kaşık seti, altı yüz doksan dokuz lira. dört adet boncuklu silikon yastık, yüz elli lira. Ortopedik yaylı yatak, doksana yüz doksan santim ölçülerinde, altı yüz lira. Kırlı çamaşır sepeti, kırk litre kapasiteli, yüz doksan dokuz lira. Su geçirmez yuvarlak minder, altmış beş lira.
İki bölmeli metal patates ve soğan kovası, seksen beş lira. Korkmaz tava, yirmi altı santim boyutunda, yüz altmış lira. Emsan wok tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz on lira fiyatı. Çekçekli cam silme aparatı, kırk beş lira. Tüm masası, iki yüz on lira. Katlanabilir sünger yatak, üç yüz altmış lira. İki adet deri kılıflı cam yağlık seti, kırk beş lira fiyatı. Ekmek kızartma makinesi, üç yıl garantili, üç yüz yirmi lira. Üçlü cezve takımı, toplam yüz kırk beş lira. La on sekiz parça bardak takımı, toplam doksan lira. Vantuzlu su giderli sabunluk, on lira. Midi hamur açma masası seti, yirmi altı santim boyutunda, yüz altmış beş lira. Yapışkanlı peçetelik ve havluluk askılığı, otuz lira. Seramik altı adet bombeli kase takımı, toplam elli altı lira. Tezgah üstü bölmeli kaşıklık ve bıçaklık standı, otuz beş lira. Çamaşırlık, altmış litre kapasiteli, yüz elli lira. dokuz bölmeli tabaklık ve bulaşıklık, yirmi lira. Metal stand yağdanlık, otuz dört lira fiyatı. Ahşap standlı altılı baharat seti, toplam yetmiş beş lira. Karaca on iki parça mutfak seti, toplam yüz kırk lira. Kapaklı karaf, on altı lira. Granit sarma tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, yüz seksen lira. Damlatmaz deri kılıflı cam yağlık, otuz lira. Oynar başlıklı musluk başlığı, yirmi beş lira. Ahşap merdane, yirmi altı lira. yedi parça M D F tablo seti, toplam on beş lira. Plastik hazneli rende, on lira fiyatı. Açelya saksı çiçeği, yirmi dört lira. Filtreli su arıtmalı sürahi, altmış lira. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, üç litre kapasiteli, on beş lira. Kapı önü paspasları, on dört lira. Mücevher ve takı saklama kutusu, yirmi üç lira. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam kırk lira. Canlı çiçek antoryum, otuz dokuz lira. Vakumlu banyo rafı, on beş lira. Ki çekmeceli komodin, yüz altmış lira fiyatı. Polosu kazaklık el örgü ipliği, tanesi dokuz lira. Makyaj masası, dört yüz kırk beş lira fiyatı. Dokunmatik gece lambası, kırk dört lira fiyatı. on ikili ahşap yumurta standı, yirmi lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.